Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ekmek tarifi sizinle paylaşacağım. Bu ekmek normal ekmek değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeriğinde bir sürü çeşit var. Bu bir parti ekmeği. Burada Hollanda'da Noel ve yılbaşı için yapıyorlar. Şimdi bu parti ekmeğimizde neler kullanacağız? Önce malzemelerimize göz atalım. Sonra da yapılışına geçelim. Bakalım malzemelerimizde neler var. Burada 250 gram unumuz var. 100 milim ılık sütümüz var. 10 gram tuzumuz var. 15 gram toz şekerimiz var. Burada 15 gram kuru mayamız var. Yaş maya kullanacaksanız 8 gram yeterlidir. Burada 50 gram eritilmiş tereyağımız var. 200 gram da kuru üzümümüz var. Bunu daha önce yıkadım arkadaşlar. Böyle yumuşamasını sağladım. Burada da çekilmiş fındığımız var. 150 gram. 150 gram da badem ezmemiz var. Şimdi bu malzemeleri güzel ekmeğimizin öncelikle hamurunu yapalım. Şunu şöyle kenara alarak hamurumuzun yapılışına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ılık sütümüzü koyalım arkadaşlar. Arkasına tereyağımızı da ilave edelim. Şekerimizi koyalım. Kuru mayamızı da ilave edelim. Güzel karıştıralım. Unumuzu ilave edelim. Tuzumuzu bu aşamada koyalım.
Şimdi bu aşamada üzümümüzü ilave edelim arkadaşlar. Ve fındık içi güzel karıştıralım. Çok faydalı, çok içeriği zengin bir ekmek. Ondan dolayı ismi parti ekmeği. Bunu Hollanda'da yaşayan arkadaşlar bilir. Çok güzel, çok da içeriği zengin bir ekmek. Şimdi hamurumuzu 1 saat mayalamaya bırakalım arkadaşlar. Şimdi badem ezmesini güzel rulo halinde önce ezelim, sonra da rulo yapalım. Bunun içine bir yumurta sarısı koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Onsuz yapmaya çalışacağım.
Evet, ekmeğimize şekil verdik. Şimdi bu şekilde yarım saat mayalamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Üzerini güzel kapatalım. Hamurumuz tepsi mayası oldu. Şimdi üzerine tereyağı sürerek fırınımızı da 200 dereceye getirdik. Altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, ekmeğimiz çok güzel pişti. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi üzerine pudra şekeri gezdirerek ekmeğimizi kesip içini de göstereceğim. Harika bir ekmek oldu.